Herkese selamlar. Bugün podcast yapmanız için dört tane sebepten bahsedeceğiz arkadaşlar. Buradaki amacımız aslında sadece podcast özelinde değil, sizin okuduğunuz bölümle ilgili iyi bir satış pazarlama funnel'ınızın olması, yani kurgunuzun olması. Bu da şu yüzden önemli. Şu anki yeni ekonomide herhangi bir teknik bilgiyle var olabilmek mümkün değil. İlla ki o bilgiyi, birikimi daha geliştiren, daha farklılaştıran yeni arkadaşlar pazarlama kampanyalarına ihtiyacınız var ve podcast bunlardan bir tanesi. Ha, tek yol değil, onu söyleyeyim. Yani podcast gibi mesela kimisi de der ki ben podcast'te istediğim kitleye ulaşamıyorum. İşte YouTube videosu yapacağım ya da işte Instagram'da mesela Reels yapacağım. Bunların her birinin kendi içinde ayrı doğruluğu var. Ama ben açıkçası podcast'in büyüme potansiyeli ve şu anda pazarın boşluğu itibariyle pek çok açıdan bizlere önemli bir çıktı sağlayabileceğini düşünüyorum. Bu dört maddeye gelmeden önce de çok kısa videoyu beğenip kanalımıza abone olmasını, olmanızı rica edelim. Çünkü bu sayede videomuz daha fazla insana ulaşıyor ve açıkçası ne yalan söyleyeyim bu da bizi motive ediyor. Daha fazla insana ulaşıyor olmak. Şimdi bunu söyledikten sonra dört sebebe gelelim arkadaşlar. Bunların ilki, podcast yapmaya başladıktan sonra şirket bulmakla uğraşmazsınız. Çünkü şirketler sizi bulmakla uğraşır. Tabii bunun biraz egzajere edilmiş versiyonu var. Yani her zaman şey değildir. Siz iyi bir podcast ürettiğinizde şirketlerle asla uğraşmazsınız. Onlar peşinizden koşar gibi bir durum her zaman yok. yüzde yüz oranda yok diyelim. Ama büyük oranda bu gerçekleşir. Ya da şöyle söyleyelim. İşin tam tersinde, yani siz hiçbir şey üretmediğinizde, ortaya herhangi bir kreatif içerik koymadığınızda illaki er ya da geç o özgeçmişi tasarlayıp hazırlayıp şirket şirket dolaşacaksınız. Ama bunun tam tersi olduğunda, yani siz bir şeyler ürettiğinizde ve pazarladığınızda arkadaşlar yavaş yavaş yakın çevrede tanınıyor olacaksınız. Ve bu tanınırlık sizin kendi piyasanızdaki pek çok bileşenin sizi görmesine ve birkaç şans vermesine istemesine yol açacak. İşte bu sebeple podcast ya da YouTube videosu ya da Instagram Reels, TikTok, bunların her biri çok kıymetli. Çünkü şöyle düşünün bunu. Yani siz diğer X bir üniversiteden mezun aynı bölümdeki insanla aslında benzer noktadasınız. O zaman sizin o diğer kişiye göre fark yaratmanızın diplomadan ya da işte diploma notundan vesaireden daha başka unsurlar olması lazım. İşte tanınırlık bunların bir tanesi. Çünkü birini tanıdığınızda ve onun böyle yavaş yavaş kendi piyasasında fame olduğunu düşündüğünüzde ona atfettiğiniz saygı, değer, önem artar. Dolayısıyla podcast arkadaşlar burada size çok değerli bir kazanım sağlayabilir. Tabii bunu hep olasılık üzerinden söylüyorum ve bundan sonraki maddelerde de hep bir olasılık üzerinden gideceğim. Çünkü bunların hiçbirisinin bir kesinliği yok.
Yani podcast yaparsınız bir sene boyunca ve onu kimse dinlemez. E bu durumda tabii ki hiçbir şirket kolay kolay peşinizden koşmaz. Ama yaptığınız içerik gerçekten güzeldir. İçerik üretimi anlamında, kalitesi anlamında. Siz bir de bunu güzel pazarlamayla daha fazla böyle ön plan alırsınız. E o zaman niye şirketler gelip sizinle işte pek çok açıdan işbirliği yapmaya çalışmasınlar ya da size iş teklifinde bulunmasınlar? Bir başka madde arkadaşlar, bir şirket için çalışırken öncelik işi o firmanın istediği şekilde yapmaktır. Podcast'lerde ise iş yapış şekillerinde söz sahibi siz olursunuz. Bu aslında biraz kendi işini yapmakla ilgili. Yani podcast ürettiğinizde aslında bir nevi kendi işinizi yapıyorsunuz. Bu da çok kıymetli çünkü insanların arkadaşlar aslında benim yine bu gözlemlediğim bir şey şu, iş dünyasında, kendi çalıştığım dünyada aslında ortaya koydukları performans onların yeteneklerinin yüzde onu ya da yüzde on beşi. Oysa ki ortalama bir insanın böyle okumuş, etmiş, bir şeyleri bilen insanların ortaya koyabilecekleri yüzde seksen, yüzde seksen beşlik başka bir performansı var kendi içinde. Ama şirketin ona ihtiyacı yok. Öyle bir sıkıntı var işte. Mesela pek çok yerde bunu gördüm. Personel diyor ki yöneticisine, ya bak diyor ben hani bunu ortaya koyabilirim, bunu yapabiliriz ilave olarak. Yönetici diyor ki benim buna ihtiyacım yok. Hani bana bunu yapmana gerek yok. Bana diyor senden istediğim şeyi yap sadece. Oysa ki aslında o yöneticinin istediği şeyden daha değerli bir çıktı elde edebiliriz. Şirket ya da işte ekip olarak ya da üretilebilir. Ama şirket onu istemiyor. Çünkü ona ihtiyacı yok. İşte dolayısıyla arkadaşlar bugün bir podcast ürettiğinizde aslında o maksimum verimliliğe yaklaşabilirsiniz. Ha yine bu arada yüzde yüz olmaz. Yani kimse yüzde yüz performansı o kadar kolay elde edemez. Bu çok ciddi bir birikim gerektiriyor ama kendi performansının yüzde yetmişini verdiğinde aslında inanılmaz bir ortaya ürün koyuyorsun. Ya ürün koyuyorsun ya geliştirdiğin bir ürünü çok mükemmel bir seviyeye ulaştırıyorsun ya da başka bir şey. Dolayısıyla bizim mutlaka hayatımızın bir yerinde podcast ya da diğer içerik yöntemleriyle arkadaşlar o yüzde yüze ulaşma yolunda olmamız lazım. Niye insanlar işte bir yerlerde yönetici olduğunda bile otuz otuz beşten sonra sıkılabiliyorlar ya da kariyer değişimi istiyorlar? E çünkü bundan dolayı yani insanlar eğer içinde çok başka cevherler varsa, çok başka böyle tutkuları varsa ve onları hayata geçiremiyorsa o zaman diyor ben bunları niye yapıyorum ki? Bunu sadece şey olarak düşünmeyin. Yani efor harca gibi değil. Para anlamında da bu şekilde bence. Yani sen aslında kendi yüzde yüzünü ortaya koyduğunda on beş birim para kazanacakken orada yüzde onunla oynuyorsun. Yüzde onunu ortaya koyuyorsun. bir x, iki x kazanıyorsun mesela. Bu da insanı biraz çaresiz bıraktırıyor. Ya diyorsun ben çok daha fazlasını kazanabilirim. Kaliteli anlamda, kaliteli bir şeyler üreterek. İşte podcast arkadaşlar bence burada çok güzel yollardan bir tanesi. Çünkü burada sana söz sahibi olan bir insan yok, bir patron yok, bir yönetici yok. Yaptığın bir içeriğe karışan yok kolay kolay. Ha, markalı içeriklere karışıyorlar tabii ayrı konu da. Yani ortalamada o markalarla vesaire anlaşmadan önce kimse sana bir patronluk yapmıyor. Kimse sana işte podcast'ini yirmi dakikada tut, on dakikaya indir vesaire demiyor kolay kolay.
E dolayısıyla burada gerek dediğim gibi podcast olsun, gerek diğer yöntemler olsun, her birinde kendi performansımızı maksimum seviyeye çıkarma yollarını incelemek gerekiyor. Bir başka önemli nokta arkadaşlar, özgeçmişinizdeki sektörel bilginiz, bitirilen okul ve staj deneyiminden ibarettir. Ama bugün podcastlerde bölümünü bir oyun hamuru gibi kullanabilirsin. Onu eğip bükerek bambaşka alanlara birleştirebilirsin. Böylece ne olur? Çok farklı sektörlerden sponsorluk ve veya iş teklifi alma şansı yükselir. Bunu yine çalışma hayatında görüyorum arkadaşlar. Yani pek çok insan, bu sadece sizin bölümünüze has bir şey değil. Yani her bölümde var bu sıkıntı. Oradaki çocuk ya da oradaki kız gerçekten mesela çok yetenekli ve ilgilendiği başka bir alan var. Bir hobisi var mesela. Diyor ki oradaki yönetici ya da patrona bak diyor, ben bunu böyle şekilde birleştirebilirim. Böyle ortaya bir şey koyabiliriz. Yeni bir ürün ya da bir, yeni bir servis vesaire. Muhtemelen yönetici şunu söylüyor. Diyor ki çoğunlukla diyeyim ya da. Ya biz diyor bunlarla ilgilenmiyoruz ki. Bizim senden beklentimiz bu değil diyor. Bize bunu yapacaksın. Şu beklenen kadarını ve işiniz bitecek. Diğer taraf yani o çalışan personelin yaratıcılığına, kreatif, kreativitesine, yaratıcı düşünme becerilerine diyelim buna özetle. Yaratıcı düşünme becerilerine saygı gösteren şirketler de var. Ama o saygıyı yatırıma çeviren şirket sayısı çok çok düşük. Ama işte sizler bunu kendi podcast'inizde arkadaşlar çok güzel hale getirebilirsiniz. Çok rafine iş modelleri geliştirebilirsiniz bunun üzerine. Ki mesela bu gelinen noktada Amerika'da, ne bileyim İsveç'te, Japonya'da acayip bir iş modeli haline gelmiş durumda. Buralardaki bizim jenerasyondaki pek çok insan bu tarz farklı imkanlar ortaya koyuyor. Farklı iş modelleri geliştiriyor. Çünkü şöyle bir şey var. Yani bir insanın evet okuduğu bir alan var, mezun olduğu bir alan var ya da ama onun haricinde olayı bundan ibaret değil ki. Belki onun haricinde pek çok onlarca farklı alanla ilgileniyor. Bisiklet, işte spor ya da diğer başka alanlar vesaire. Tiyatrosu, şusu busu. E sen bunları birleştirebilecekken ve burada bir fark yaratacakken niye sınırlı kalasın ki o dünyayla? Kaldı ki bu arkadaşlar şu anda aslında yeni ekonominin bize dikte ettiği şeylerden bir tanesi. Bundan on sene önce T-shaped denilen model ortaya çıktı. Daha böyle ana akım hale geldi. E günümüz dünyasında bu tarz yeni modellerin daha da artacağını düşünüyoruz. Ve görüyoruz aslında. Sadece düşünmüyoruz. Bunun da gerekçesi şu. Dünya diyor ki tek boyutlu olarak ilerleyemezsin. Tek boyutluluk sana bir şey katmaz. Kendini diyor çok boyutlu ilerletmen lazım. Ve bunların bir kısmıyla derinlik sahibi olacaksın. Derinlemesine uzmanlık sahibi olacaksın. Bir kısmında da ise diyor daha yatay bilgide, yani entelektüel seviyede kalacaksın. İşte podcast bize bu imkanı sağlıyor. Çünkü podcast senin olduğu için, sana ait olduğu için orada her şeyi kullanabiliyorsun. Ve orada okuduğun bölümü işte sıkıcı hale getirmeden, orada böyle insanları bilgiye boğmadan daha ufak ufak bilgi kırıntılarıyla aslında ortaya başka şeyler çıkartıp bunlar üzerinden de hikaye kurgulayabiliyorsun.
Son madde arkadaşlar, siz uyurken ya da tatildeyken ya da yoga yaparken, spor yaparken insanlar içeriklerinizi tüketmeye devam eder ve siz buradan para kazanırsınız. Bu da benim yine çok kafa yorduğum bir konu. Yani bir şeyi bir kere yapıp onun üzerinden onlarca kez para kazanabilmek. Ya da uyurken bile para kazanabilmek. Bunlar hep benim takıntılı olduğum konular. Çünkü mesai saati kavramı değişiyor, farklılaşıyor, dönüşüyor. Ha yine mesai kalacak. Yine dokuz beş, sekiz beş mesailer hayatta olacak ama artık orada çalışan personelin elde ettiği verim giderek azalıyor. Bu sebeple bizim kreatif ekonomiye, yaratıcı ekonomiye geçmemiz lazım bir an önce. Kişi olarak, toplum olarak, dünya olarak ne ad veriyorsak buna, nereyi kastediyorsak kastedelim. Hiç fark etmiyor. Çünkü insan artık kendi çalışma saatlerini kendisi belirlemek zorunda. Belli dönemler oluyor mesela. Bir hafta boyunca durmaksızın çalışıyorsun. Günde on saat, on iki saat, on beş saat. Ama bir hafta mesela yatabiliyorsun. O hafta bakıyorsun hiçbir şey çıkmıyor karşına. Ya diyorsun bu hafta da yatayım mesela. Geçen hafta zaten çalıştık. seksen saat örnek veriyorum. Bunu standartize edebilmek giderek zorlaşıyor. Yani haftada kırk saat, kırk beş saat çalışayım, elli saatte bitireyim muhabbetleri artık giderek azalıyor. İşte bunun için arkadaşlar sizin birden fazla kez kazanabileceğiniz para yöntemlerinin olması lazım. İşte podcast bence bunu yine çok güzel bir şekilde bizlere sağlıyor. Bunu bize bir direkt sağlıyor. Yani podcast yaparak bir para kazanabiliriz. Reklamlar, şunlar bunlar vesaire. Ve veya oradan elde ettiğimiz kitleden yola çıkarak o elde ettiğimiz yeni kitleye pek çok eğitim, seminer, işte teknik danışmanlık ya da diğer boyutları vesaire yine satabiliriz. Bunların her birisi bizim için yeni ekonomiye giden yolda arkadaşlar çok değerli aslında imkanlar. Benim anlatacaklarım genel olarak bu şekilde. Bunların haricinde sizin merak ettiğiniz ya da katılmadığınız ya da eksik gördüğünüz kısımlar varsa onları mutlaka yazın, düşünelim, beraber konuşalım üzerine. Çünkü onlar da beni besliyor açıkçası çok ciddi şekilde ve bugüne kadar pek çok yorum sayesinde aslında düşüncemi geliştirdiğim, farklılaştırdığım noktalar oldu. Bunun haricinde tabii ki güzel yorumlarınız varsa işte şundan beslendim, şu güzel geldi vesaire dediğiniz onları da mutlaka yazın. Çünkü onları da yine görmek beni mutlu ediyor, motive ediyor kendi adıma. Benim anlatacaklarım bu şekilde. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere diyelim arkadaşlar. Tekrardan hoşça kalın.